Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle fasulye kavurması yapacağız. Gerçekten çok lezzetli bir yemektir. Şimdi malzemelerine geçelim. 5 adet kırmızı sivri biber, 2 adet kuru soğan, 3 adet orta boy domates, 1 su bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, 2 tatlı kaşığı acı tatlı karışık salça. Böyle 1 kilo da fasulyemiz var. Bunu bu şekilde ayıkladık, kırdık. Suda beklettik bir 10 dakika kadar. Şimdi tenceremize yağımızı alıp yemeğimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle tenceremize 1 su bardağı zeytinyağımızı alıyoruz. Daha sonra soğanımızı ekliyoruz. Biraz kavrulacak. Gerçekten bu yemeği denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli bir yemektir. Hem pratiktir. Yani hemen yarım saatte yapabileceğiniz bir yemektir. Şimdi soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Ben zeytinyağı kullanıyorum çünkü çok daha lezzetli oluyor. Siz de öyle yaparsanız yemeğiniz çok daha lezzetli olacaktır. Soğanlarımız kavruldu. İçerisine biberimizi ekliyoruz. Soğanımız ve biberimiz kavrulacak. Ben kırmızı biber tercih ettim. Siz tercihe göre yeşil biber de kullanabilirsiniz. Ama bu yemeğe en yakışan biber kırmızı biberdir. Şimdi salçamızı ilave ettik. Kırmızı biberimiz, tuzumuzu ilave ettik. Suda beklettiğimiz, kırdığımız fasulyelerimizi de üzerine ilave ediyoruz. Fasulyelerimizi ekledikten sonra bir 10 dakika kadar su ekleyip solduracağım. Daha sonra domatesini ekleyeceğim. Şimdi bir su bardağı suyumu koydum. Fasulyemi soldurmaya bırakıyorum bu şekilde. Fasulyelerimiz görüyorsunuz güzelce soldu. Bu şekilde. Bir 10 dakika kadar bıraktım. Şimdi domatesini ekleyeceğim. Domatesini de ekliyorum. Bu şekilde. Karıştırmayı ihmal etmeyin.
Bu şekilde güzelce karıştırdım. Domates şimdi suyunu bırakacak. Bu şekilde bir yarım saat kadar pişecek. Kapağını kapatacağım. Daha sonra servise hazır. Şu an yemeğimiz pişti. Yaklaşık 40 dakika kadar pişirdim. Görüyorsunuz gayet güzel oldu. Şimdi tabağa alacağım. Daha sonra servise hazır. Fasulyemizi tabağımıza aldık. Görüyorsunuz güzelce pişti. Gayet pratik bir yemektir. Hemen uygulayabilirsiniz. Bazı fasulyeler pişmiyor. Siz fasulyenin pişmesini hızlandırmak için yemek pişerken bakıp bir bardak sıcak su ilave edebilirsiniz. Benim fasulyem çabuk pişti. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.